Hepinize merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar dilerim. Ben bu videoyu akşam çekiyorum. Tabii ki siz ne zaman izliyorsanız, sabah izliyorsanız günaydın, akşam istiyorsanız iyi akşamlar dilerim tekrardan. Öncelikle başlıktan da gördüğünüz gibi en son bir sene önce çekmişim bu oyuncak tanıtım videosunu. Daha doğrusu diecast tanıtım videosunu. Bugün sizlerle YouTube'da diecastlarımın toplam hepsini birleştirip sizlere tek tek hangi model veya işte ne kadardır, fiyatı nedir hepsini sizlerle paylaşacağım. Önümde gayet güzel bir koleksiyon var arkadaşlar. Yani koleksiyon yapmaya çalışıyorum ama mesleğimden dolayı pek uğraşamıyorum. Onun için de elimde bulunanları paylaştım zaten. YouTube'da da var. Girip bakabilirsiniz oynatma listemizden. Öncelikle ilk aracımızı size söylüyorum arkadaşlar. Ferrari dört yüz seksen sekiz G T B. Bu arabayı gerçekte gördüm. Instagram'da N B L Car Spotters yazarsanız görebilirsiniz. Gerçekte de çektim. Ferrari'nin gayet güzel bir modeli arkadaşlar. dört yüz seksen sekiz G T B. Tabii ki bunun pista modelleri daha özel olarak geliyor arkadaşlar. Daha güzel ve ülkemizde sayılı yani pista modeli. Öyle çok yok ama dört yüz seksen sekiz G T B'den tanıdığım birkaç abimde de var. Sağ olsun araçların fotoğraflarını çekmeme de izin verdiler. Gayet de şık bir otomobil. Yani şu an Türkiye değeri en aşağı yirmi beş milyon T L'den başlıyor diye biliyorum. Hatta otuz milyona da yaklaşmıştır arkadaşlar. Siz de bu arabayı gerçekte gördüyseniz yoruma yazmayı unutmayın. Ferrari dört yüz seksen sekiz G T B arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. İkinci arabamız ise arkadaşlar Lamborghini Gallardo. Bakın normal Gallardo. Gördüğünüz gibi benim, e, İzmir Güzelbahçe'de Masso Motors'ta Süleyman abim var. Onda bunun Balbino'su var. Ve Türkiye'de tek diyebiliyorum o araba. Lamborghini Gallardo Balbino. Bu da normal elimizde bulunan Lamborghini Gallardo altı yüz beygirlik. Ve bu arabanın Türkiye değeri ise benim bildiğim kadarıyla şu anda on sekiz milyon T L civarında arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. sekiz Mart iki bin yirmi dört tarihinde çekilen bu videodaki fiyatı söylüyorum. Ve bu araçlar arkadaşlar, e, bu kırk üç taneden bir tanesiymiş. Galiba özel bir seri. Bilen varsa yoruma yazabilir. Ferrari'ye bakalım. Ferrari'nin altında bir şey yazmıyor. Demek ki bu sınırlı üretilmemiş. Onun haricinde elimizde bir tane G altmış üç A M G var. Bu araç da Türkiye'de çok sevilen bir araba. Genellikle kutu, mezar kutusu denilen bir araba. Tabii ki bu arabaların kapıları açılıyor. Arkadaşlar diğer Ferrari'ninki de açılıyor.
Ferrari gördüğünüz gibi dört yüz seksen sekiz ve Lamborghini Gallardo iki açılmıyor arkadaşlar. O komple cam olduğu için. Bu da G altmış üç A M G. Bunun da nereden baksanız bir yirmi beş milyonu var ülkemizde. Gerçeğini bahsediyorum size. Gerçeğini de gördüm, çektim arkadaşlar. İzmir İstinye, İstanbul İstinye Park'a cumartesi pazar üçten sonra giderseniz her türlü bu araçları görebilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar ülkemizde tek olan bir arabayla sizlerleyim. Bu araba çok özel bir araba ve bu arabadan yani fiyatı da çok özel bir otomobil. otuz beş milyondan aşağı diyebiliyorum bu fiyatını. Mercedes'le McLaren'ı birleştirip veya ikisinin bir proje yaptığı bir otomobil. McLaren Mercedes-Benz S L R diye geçiyor arkadaşlar. S L R A M G diye geçiyor. Gayet şık bir otomobil arkadaşlar. Elimdeki full gümüş yapılan bir otomobil. Yani demirden metalden yapılan bir otomobil. Ve arkadaşlar Mercedes-Benz S L R McLaren diye geçiyormuş. Onu şimdiden söyleyeyim. Ve bir de dört yüzmüş. Yani dört yüz taneden bir tanesiymiş arkadaşlar. Bu da sınırlı bir üretimli bir otomobilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi McLaren S L R. Güzel bir koleksiyon. Onun haricinde elimde bir tane Dominic Toretto'nun alıştığımız bir otomobil var ve bu otomobilin şu tekerine bastırdığın zaman bu şekilde çalışıyor. Onun haricinde kapıları açılıyor. Bu araba Camaro arkadaşlar. Yani Türkiye'de bu arabanın şu anki fiyatını bilmiyorum ama büyük ihtimalle bir yine vardır bir dört beş milyon lira arkadaşlar. Eski S S Camaro S S'lerden. Onun haricinde arkadaşlar elimde ülkemizde yine fazla bulunmayan Alfa Romeo dört C var. Bunun sekiz C'si de var ülkemizde ama şu anda bildiğim kadarıyla Intercity İstanbul Park'ın sahibi Vural Ak'ın koleksiyonunda olduğunu biliyorum. Arabanın kapıları Aston Martin gibi azıcık böyle yukarı doğru yan açılıyor arkadaşlar. Onu da şimdiden size belirtmek isterim. dört C ve Türkiye fiyatı on milyonun üzerinde olduğuna da eminim. Bu da metalden. Onu da şimdiden size söylemek isterim. Onun haricinde elimde Ferrari California var arkadaşlar. Hatta Kaliforniya'da değil, beş yüz doksan dokuz G T B. Ülkemizde pek bulunmayan bir otomobil var ama pek çıkmıyor. Yani gidip de çekemiyoruz. Gayet güzel ve hoş bir otomobil kendisi. En, en fazla değeri size şunu söylemek istiyorum. Bildiğim kadarıyla on sekiz milyon T L'dir. Kapıları açılmıyor. Gayet de güzel bir model oyuncak arkadaşlar. Ferrari beş yüz doksan dokuz G T B California diye geçiyor ve kırk üç taneden bir tanesi bendeymiş arkadaşlar. Alfa Romeo'da da arkadaşlar yüz yirmi taneden otuz ikincisi bendeymiş. Onu şimdiden size söyleyeyim. Ve bu Camaro S S'ten ise tabii ki şu aynı Dominic Toretto gibi Charger gibi motoru olan üstünde. Bu da işte arkadaşlar yirmi tane de üçüncüymüş. Onu da şimdiden size söylemek istiyorum. Ve elimde benim de çok gördüğüm ve hatta İzmir Çeşme Alaçatı'da ilk çektiğim otomobil arkadaşlar ve sahibini çok severim. Bana çok desteği var. Buradan da selam olsun İstanbul'da McLaren yedi yüz yirmi S.
Arkadaşlar kapılar açılıyor ve turuncu rengiyle çekmiştim. Instagram'da Nurullah Küncü veya N B L Car Spotters yazıp oradan görebilirsiniz arkadaşlar fotoğraflarımı ve videolarımı. Ve şık bir otomobil, gayetten cidden çok güzel bir otomobil ve koleksiyonda olmasında çok özel istediğim bir otomobildir kendisi. Gayet de iyi. McLaren yedi yüz yirmi S. Onun haricinde elimde yine bu araca da bindim. Ee, Mercedes-Benz A M G G T, G T R ve G T S modelleri var ve Black Series modeli de var ama ben G T modeline bindim arkadaşlar. dokuz yüz beygirlik, sağ olsun Almanya'da Semih abimizin arabası ve askeri kaplamaydı. Bu da gördüğünüz gibi böyle bir sarısı. Onda da aynı şekilde bu spoiler mevcut ve ön tarafı da böyle. Zaten Instagram'da N B L Car Spotters yazarsanız görebilirsiniz oradaki araç fotoğraflarını da arkadaşlar. Bunun da kapıları böyle açılıyor. Bu da arkadaşlar altında serisi yazmıyor. Demek ki bundan da çok üretilebiliyor. Ve ülkemize bir ara gelip ve sonradan satılan bir arabayla karşınızdayım. Bugatti Chiron. Şu anki Türkiye değeri yüz elli beş milyon T L ve İstanbul'da Autobank'ın sahibi almıştı arkadaşlar. Can almıştı, Can Alkan almıştı. Bugatti Chiron'u gayet de mavi renkli. Bu da özel bir seri değilmiş arkadaşlar. Onu da şimdiden size söyleyeyim. Şöyle güzel bir otomobil kendisi. Yani şık, güzel rengi var. Onun haricinde elimde şöyle ülkemize yine bir adet gelen Aston Martin İzmir'de, yani Falcon Tower'ın altında Aston Martin bayisinde Yeniköy Motors'ta sergilenen ve motoru olmayan Aston Martin Vulcan, gördüğünüz gibi böyle bir özel bir serisini almıştım. Gayet de şık. Hot Wheels'ın bu da arkadaşlar. Onu da şimdi size söylemek istiyorum. Ve şık bir araba. iki bin on sekizde üretilmiş. Güzel. Onun haricinde elimde bir tane Lamborghini Sesto Elemento var arkadaşlar. Ve bu da özel bir araç. Gayet de şık ve iki bin on üç yılında üretilmiş bu da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir araç. Ülkemizde yok ve genellikle Dubai'de olan bir otomobil kendisi. Onun haricinde arkadaşlar elimde Dodge Viper var. Bu Dodge Viper'ın aynısı İzmir Alaçatı'da var arkadaşlar. Sahibini de tanıyorum. Buradan da selam olsun kendisi izliyorsa bu videoyu. Onda da sarısı var. Bu elimdeki de iki bin on altıda üretilmiş bir Dodge Viper arkadaşlar. Onun haricinde elimde Renault'un yarış otomobili var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde duruyor. Aracın markasını hemen size söylüyorum. Renault Sport R S diye geçiyor arkadaşlar. Şu şekilde özel bir otomobil. Ülkemizde de yok arkadaşlar ama ülkemizin dışında olduğunu şimdiden size söylemek isterim. Onun haricinde elimde şöyle arkadaşlar, e, cezalandırıcıda oynayan Sylvester Stallone'un bir filmi var arkadaşlar. Cezalandırıcı diye. O filmde polis arabaları var. O polis arabaların diecast'ları elimde mevcut. Şöyle size göstereyim. Üstü metal, altı plastik olan otomobillerden arkadaşlar. Bunlar da gördüğünüz gibi. Cezalandırıcı yazarsanız Instagram'a veya YouTube'a veya Google'a oradaki filmi izlerseniz anlarsınız. Hatta böyle bir tane de polis arabası mevcut. Ona yapılmış bir otomobil arkadaşlar.
Onun haricinde elimde normal işte şu şekilde güzel diecast oyuncaklar mevcut. Jeep ve şöyle de yarış otomobili otomobili mevcut. Bunun büyük ihtimal markası Pontiac diye biliyorum arkadaşlar. Bu da Jeep'in zaten. Ve elimde şöyle güzel koleksiyonluk Haas Jaguar X E S V Project diecast'ı da mevcut arkadaşlar. Yani gayet şık bir otomobil kendisi. Ve arkasında ise bir tane Bugatti. Gördüğünüz gibi şöyle Bugatti. Ve yanında da bir tane arkadaşlar Acura'nın otomobili mevcut. Ve onların yanında da bir tane Toyzz Shop'tan çıkan güzel bir otomobilimiz de mevcut. Plastik ve altında şöyle bir tane şey var. Evet, benim diecast koleksiyonumdaki otomobillerim bu şekildeydi. Hepsi çok özel otomobiller arkadaşlar. Yani gerçekte birçoğunu gördüm, bindim, gezdim. Yan yana videosunu da çektim. Sizin de böyle lüks otomobillerinizin olan koleksiyonlarınız varsa yoruma yazmayı unutmayın. Veya hangisi sizin hoşunuza gittiyse, hangisini gördüyseniz de yorumlarda buluşalım. Benim elimde bulunan gayet böyle güzel olan otomobiller bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle de göstereyim size. Hatta şöyle yapalım. Yani şık bir otomobillerdi kendileri. İzlediğiniz için teşekkürler. Farklı videolarda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sevgilerle kalın. Sağlıcakla.